Farklı.
Günaydın. Bugün 4.
Onlar nerede başlıyor, nerede, nasıl ilerlemesi gerekiyor?
gün. Şimdi YouTube'a bakacağım tekrardan.
Konuşalım istiyoruz sizinle.
Bunu aynı şekilde
Bir haberimiz var eğitimle ilgili, paylaşalım, devam edelim.
kameraya çekeceğim. Sizle de paylaşacağım. Kaç kişi izlemiş, ne olmuş, <laughs> izlenimler artmış mı?
Okulun birleşmesi aslında bizim için büyük bir zenginlik olacak.
Onun sonrasında eğitimlere devam edeceğim.
Diğer okullarımız sadece eğitim konusunda anlaşmalar yapıyorlar.
Şu an için biliyorum paylaştığım şeylerin böyle çok dikkat çekici veyahut da izlenecek şeyler değil.
Biz bu eğitim konusu anlaşmalarının yanında kültürlerimizle birbirlerimizle tanıtmak istedik.
Ben bile olsam belki izlemem.
İlk kez özel bir okul global eğitime kapılarını açıyor.
Ama bir zaman sonra
Türkiye'deki okulun yabancı okula yaptığı işbirliği sayesinde öğrenciler bu okulunda eğitim almaya katılıyor.
ileri, mesela bir sene sonra belli bir yere ulaşmışsa eğer kanal, başarmışsam, o zaman bu videoları gelip izlediğinde birisi vay be adama bak saçma sapan video
Diploma alacak. Buradaki aldıkları diploma göre olan diploma. Diğer taraftan da
Amerika'da uzun süredir tüm dünyada eğitim yatırımları yapan tek okul, Türkiye'deki özel okulla da işbirliği yaptı.
koymuş ve olmuş diyebilecek. Bununla alakalı şimdi hemen videomuza şeye bakıyoruz.
2018 yılında kurulan özel okul kısa sürede başarılı global katıldı.
İzlenme sayısı ve yorum sayılarına bakıyoruz. En son dün 3.
Bizim için Türkiye'de açıyor olmamız büyük bir mutluluk.
gün diye koydum. Daha sonrasında video koymadım.
Genç neslin hem eğitimde kariyer olarak zenginleşmesini amaçlıyor proje.
İzlenimlerim bu şekilde. İlk koyduğum video 36 olmuş.
Türkiye'ye her yıl yabancı öğretmenler de gelecek.
7 yorum sayısında. İkinci yüklediğim aynı gün ikinci yüklediğim yarım kalan videonun devamı 25'e çıkmış.
Amerikalı öğretmen bulmak gerçekten Türkiye'de çok zorlaştı. Bu konuda bize büyük destek olacaklar. Mutlaka her sene yaklaşık 15 öğretmen, yabancı öğretmeni, Amerikalı öğretmeni bu okuldan getirmiş olacağız.
Dün yüklediğim 11 olmuş. En son yüklediğimde 6 kişiye ulaşmış.
Projemiz eğitimini tamamlayan gençler nitelikli bir üniversite hayatı için de sağlam adımlar atmış olacak.
Ben bu videoyu beğenmedim.
Dünyanın neresine gelirse gelsinler, üniversitelere kabullerinde hiçbir sıkıntı yaşamayacak.
<laughs> Hiç beceremedim. Ama yine de koyacağım. Olsun. İzlersin belki.